Herkese merhaba. Sınıf yönetimi dersimizde yeni bir konuyla birlikteyiz. Bugünkü konumuzun başlığını özel gruplar oluşturuyor. Neler göreceğiz bu derste? Önce sunum akışımıza bakalım, sonra devam edelim. İlk videodan, iki videodan oluşuyor bu arada bu dersimiz. Kaynaştırma kavramından söz edeceğiz. Okul başarısızlığı olan çocuklar, dikkat eksikliği ve hiperaktif olan çocuklar, öğrenme güçlüğü olan çocuklar ve görme engelli çocuklar ve sınıf yönetimi açısından bu konularda bilinmesi gerekenlerden söz edeceğiz ilk videomuzda. İkinci, bunun devamı olan videoda ilk devam edecek özel gruplar işitme, konuşma engelli, bedensel engelli çocuklar, uyum ve davranış bozukluğu olan çocuklar, üstün yetenekli çocuklarla devam edecek. Şimdi özel gruplar deyince tabii başka gruplar da bunlara eklenebilir ama bir sınıf yönetimi dersi kapsamındaki özel gruplar olarak bunları inceleyeceğiz. Başarısız olan öğrenciler, dikkat eksikliği ve hiperaktif olanlar, özel öğrenme güçlüğü, disleksi denilen gruplar, görme, işitme, konuşma, bedensel engelli gruplar, uyum ve davranış bozukluğu, bir de madalyonun diğer tarafı üstün nitelikli ya da üstün yetenekli çocuklar da yine özel gruplar içinde değerlendirilecek. Tabii önce kaynaştırma kavramıyla başlamak lazım. Günümüzde engelli öğrencilerin kaynaştırma programlarıyla engelli olmayanlarla bir arada öğrenim görmesi yaygın kabul gören görüştür. İnsan hakları diye yola çıktığımızda. Yani çocuk engelli olabilir ama bu engelli olması onu insanlıktan çıkarmıyor. Kimse kendi doğduğu fiziği ya da doğduğu cinsiyeti, doğduğu aileyi, doğduğu toplumu seçmeyeceğine göre sonuçta insana benzeyen herkes insandır. Sonuçta onun da bir yeri, konumu olmalı toplumda bulunduğu yerde. Onu izole etmek, bir yerlere zincirleyip bağlamak, sanki doğduğuna pişman etmek, bir hayvan gibi davranmak hiç insani davranışlar olarak karşılanmaz. Dolayısıyla günümüzdeki hakim anlayış olabildiği kadar o kişinin hayatına yardımcı olmak, onu da diğerleriyle kaynaştırarak hem eğitimde hem çalışma alanında toplumun bir ferdi olarak kabul etmek ve asgari düzeyde ihtiyaçlarını mutlaka temin etmek. Biz buna kaynaştırma diyoruz eğitimde. Engelli insanlara mümkün olduğu kadar bağımsız olabilmeleri için bulundukları çevrede yaşamlarına, öğrenimlerine ve çalışmalarına yardımcı olmayı içeriyor.
Kaynaştırma programlarında ortama uyum engellilerle engelli olmayanların aynı sınıflarda eğitim görmelerinin sağlanması olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla sınıfınızda bir kaynaştırma öğrencisi varsa öğretmen olarak da bizim sınıf yönetimi açısından, eğitim öğretim açısından bilmemiz ve yapmamız gerekenler olacak. İşte bu dersin boşluğu da burada dolacak. Yani bir öğretmen adayının ve geleceğin bir öğretmeninin özel grupları tanıması, sınıfında böylesi öğrenciler bulunursa ne yapacağı konusunda, nereden başlayacağı konusunda bir fikir sahibi olması ve gerektiğinde bunlarla ilgili başka eğitimler de alması eğitim öğretimde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şimdi ilk grubumuz okul başarısızlığı olan çocuklar. Tabii başarısızlık deyince notların düşüklüğü akla gelmemeli. Buradaki başarısızlıkla kastedilen biraz farklı. Kapasite ile başarı arasındaki uygunsuzluğa işaret ediyor bu. Öğrencinin zihinsel gücünün sağlayabileceğinden daha düşük notlar aldığında kullanılıyor. Yani aslında öğrencinin kapasitesi var. Ama nedense bazı nedenler buna yol açıyor ve öğrenci sürekli bu başarısızlığı yaşıyor. Aslında bir yerde bir uyumsuzluk var, tutarsızlık var. Dolayısıyla başarısızlık dediğimiz olgusal bir şey aslında. Düşük motivasyon olabilir, ailenin etkisi olabilir, kardeş kıskançlığı ve mukayese edilmesi, karşılaştırılması olabilir, okulun, öğretmenin, sınıf arkadaşlarının etkisi olabilir, maddi olanakların sınırlı olması olabilir ve psikolojik faktörler olabilir. Yani bir öğrenci sürekli başarısızsa ama bu başarısızlık karşısında onun normal diğer öğrenciler gibi potansiyeli, kapasitesi varken başarısız oluyorsa mutlaka nedenleri olabilir. Burada sayılan nedenler veya belki burada olmayacak başka nedenler de olabilir. Öğretmenin doğal olarak bu nedenlere inebilmesi ve bu nedenlere bir çözüm bulması sonucu da değiştirebilecektir. Öncelikle konu başarısızlığa götüren nedenleri araştırmayla başlar. Yani öğretmen olarak başarısız öğrencilerimizin başarısız diye özel bir gruba atmadan önce bunun nedenlerine inmek. Belki de başarısız değiller, o an için öyle görünüyorlar. Ama birçok kez bu başarısızlığı yaşamış öğrencilerin nedenlerine inerek biz yola çıkmalıyız. Öğrencilerle bir defa sürekli ve pürüzsüz bir iletişim kurulmalı. Yani öğrencinin kendini açması çok önemli. Çünkü nedenlere inerken iletişime ihtiyacımız olacak. Öğrencilerin kendilerini ifade etmelerine fırsat vermeli. Yani öğretmen iyi bir dinleyici olmalı bunların karşısında. Öğrencilerin ilgi, yetenek ve değerlerine saygı duymalı. Bu da olabilir. İlgilerine ve yeteneklerine saygı duymak. Başarısızlıklarını aşırı cezalarla cezalandırmamalı. Yani hiçbir çocuk doğal olarak başarısız olmak istemez. Ama bu bir sonuçsa bunun nedenleri var.
Başarısızlığın çaba gösterildiği takdirde giderilebileceğini de unutmamalı öğretmen. Öğrencilerle işbirliği içinde sorunları çözmeye çalışmalı. Öğrencileri arkadaşlarıyla asla mukayese etmemeli ve bunu onlara hissettirmemeli. Yani karşılaştırsa bile onlara hissettirmemeli. Zaten bu karşılaştırma işi eğitimin başından sonuna kadar bir öğretmenin mutlaka bilmesi gereken bir gerçek var. Eğitimde bireyleri karşılaştıramayız. İkiz kardeşler, tek yumurta ikizleri olsa bile, genetik olarak aynı kodları taşısa bile iki insanı karşılaştıramayız. Bir kişiyi kendi performansıyla karşılaştırabilirsiniz. Yani önceki performansları, sınav notları, yaptıkları bunlardı, şu anda bunlar gelişimini görmek için. Ama iki kardeşi karşılaştırmak ya da iki öğrenciyi karşılaştırmak aynı durumdan olmadıkları için karşılaştırma yapılamaz. Ve yaptığımızda hata ederiz. Aileler olarak da anne babalar ve öğretmenler olarak da çoğu zaman yaptığımız yanlışlardan biri bu. Kişiyi kendisiyle karşılaştırmak yerine onu diğerleriyle karşılaştırırız. Ki bu önemli yanlışlardan biri. Sınıf içindeki ilişkileri sık sık gözden geçirmeli, kavga, tartışma, şiddet gösterilerinden uzak durmalı, öğrencilere her zaman güvenmeli ve bu güvenini öğrencilere hissettirmeli öğretmen. Velilerle ve ilgili uzmanlarla mutlaka ilişki halinde olmalı ve bunu sistematik bir şekilde yapmalı. Öğrencilerin kaygılarını artıracak yaklaşımlardan da kaçınmalı. Yani sonuçta kırılgan bir çevrede öğrenci zaten yatkınsa bu nedenlerden dolayı başarısız olmaya, kendini kapatacak, öğretmen de bu kapalı kutuya giriş yapamayacaktır. Nedenine inmediğinde de başarısızlığın nedeni bulamayacağı için sonucu da değiştiremeyecektir. Yani birçok şey öğretmenin tavrına bağlı bu durumda. İkinci grubumuz dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar. Literatürde buna ADHD deniyor. Yani bu da İngilizcesi gerçi. Bakın orada yazıyor Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ADHD, dikkat eksikliği bozukluğu. Bir de ADD'si var. Yani dikkat eksikliği ayrı, hiperaktivite ayrı. Bir de üçüncü bir grup var. Çocukta ikisi birden birleşmiş. Yani hem hiperaktivite var hem dikkat eksikliği var. Tabii en zorlu grup bu üçüncü grup dediğimiz. İkisi birden birleşme grubu. ADHD olan kişilerin dikkat süreleriyle ilgili güçlükleri var. Dürtüsel istekleri erteleyememe, impulsif durumlar ve aşırı hareketlilik, hiperaktivite var. Bu ADHD o ikisi birleşenlerde hem dikkat eksikliğinde, dikkat sürelerinde güçlükler var, hem de aşırı hareketliler ve dürtülerini erteleyemiyorlar. Zor olan grup bu mavi ile yazılan grup. Bir ADD olanlarda sadece dikkat eksikliği olanlarda hiperaktivite yok, ancak dürtüsellik ve dikkat eksikliği ilgili problem yaşıyorlar.
Yan tarafta İngilizce'de bunların işte semptomlarını falan söylemiş ama Türkçesinde de göreceğiniz için onları hiç Türkçeleştirmiyorum. Genellikle çok konuşuyorlar bu çocuklar. Çoğu zaman elleri ayakları kıpır kıpır oturduğu yerde kıpırdanıp duruyor. Yani yerinde duramıyor çocuk. Sınıfta ya da oturması istenilen diğer yerlerde oturduğu yerden kalkar. Dikkatini bir işte devam ettiremez. Yani bir 10 saniyeden fazla, <clears throat> 20 saniyeden fazla bir yerde takılı kalamaz. Bir işi bitirmeden başka bir işe geçer. Dolayısıyla hiçbir işi bitiremez. Düzensiz olma, gerekli eşyalarını unutma, kaybetme eğilimindedir. Hayatında böyle bir kaos vardır bu çocukların. Çoğu kez kendisine sorulan soru tamamlanmadan cevap vermeye çalışır. Yani bu dürtüsüne engel olamaz çocuk. Bakın burada da benzer şeyler. Inattentive, dikkatini veremiyor. Çok kolaylıkla distract oluyor. Hemen bir şey dikkatini çekiyor çocuğun. Yani odaklanamasa birkaç sayfa üst üste okuyamıyor. Birkaç sayfa üst üste yazamıyor. Eğitimdeki sıkıntıları tabii bunların. Anorganize, neyi nereye koyduğunu unutuyor ve dinlemede sorunları var. Yani bir şey anlattığında odaklanamıyor, dinleyemiyor. Yine dikkati dağılıyor. Hiperaktif ve impulsif, yani dürtüsel, difficulty sitting still. Elini oynatıyor, ayağını oynatıyor, sıralara vuruyor. Yani 2 saniye sakin bir oturamıyor çocuk. Rush through task, hızlı bir şekilde yapılacakları yapıyor, birbirine karıştırıyor. Yani bir düzen takip etmiyor. Hemen kararlar alıyor. İmpulsif olduğu için dürtüsellik çok yüksek, ani kararlar alıyor. Yani sonradan da pişman oluyor tabii. İkisi bir araya geldiğinde de semptomlar tabii daha sıkıntılı oluyor bu çocuklarda. Genellikle başkalarının sözünü keser çünkü uzun süre dinleyemez. Çoğu kez başkalarının verdiği yönergeleri izlemekte güçlük çekerler. Herhangi bir konuda sırasını bekleme güçlüğü yaşarlar. Genellikle üzerine aldığı görevleri ve etkinlikleri düzenlemede zayıftırlar çünkü anorganize durumdaydılar. Çoğu kez uygun olmayan durumlarda koşuşturup durur ve ya da tırmanmaya çalışır diyor. Yani bir hareket çocuk istemeden yapıyor bunları. Çünkü kendisinde bu ADHD dediğimiz rahatsızlık var. Bunun ilaç tedavileri de var. Tahmin edeceğiniz gibi. Yapılacak günlük etkinlikler konusunda çoğu zaman unutkandır. Bu yüzden de okuma yazmada zorluk çekerler bu çocuklar. Peki bunlara neler yapılabilir? Öğrencilerle ilgili kural ve beklentiler açıkça belirtilmeli. Bakın yan tarafta 4 tane öğrenci görüyorsunuz ama bir tanesi hiperaktif. Neredeyse amuda kalkmış. Her şey bir tarafta. Diğer çocuklar sınıfta sakin oturup işlerine bakarken bu biraz farklı. Öğrencilere yüklenebilecekleri oranında sorumluluk. Yani herkese bir sayfa yazma veriliyorsa bunun bir sayfa yazmayacağı belli. Bu 2 satır yazacak. Bunun sorumlulukları pozitif ayrımcılık yapılacak yani bu çocuğa. Sık sık ve anında ödüllendirme, diğerlerinden yine farklı davranılacak. Gün boyu sık ara vererek öğrencilerin hareket etmelerine fırsat verilmeli. Yani bu çocuk 40 dakika bir derste diğerleri gibi sakin oturamaz. 40 defa kalkar yerinden.
Teneffüslerde ders yapmak hiç olacak iş değil tabii bu çocuklara. Derste oturamayan çocuğa sen bir de 10-15 dakika teneffüste eksik kalan konuyu diğerleriyle birlikte vermeye çalışıyorsun. Çocuk onu dört gözle bekliyor zaten teneffüs olmasını. Öğrencilerin dikkat süresine uygun olarak çalışma yükü azaltılabilir. Ev ödevlerini başarabilecekleri şekilde küçük parçalara bölünebilir. Öğrencileri problemleri çözme hızına göre değil, çözme sürecine göre ödüllendirmelidir. Bu çocuğun hızla bir işi yok. Çünkü dikkat eksikliği de var. Bu öğrencilerle iletişim kurarken dikkatlerini çekmek ve hareketlerini yavaşlatmak için onlara fiziksel olarak yakın olmalı. Bununla birlikte öğrencilere dokunmalı ve onlarla göz teması da kurmalılar öğretmenler. Bir başka gruba geçiyoruz. Öğrenme güçlüğü olan çocuklar. <clears throat> Öğrenme güçlüğü çocuğun okuma, yazma, aritmetik ya da dinleme, konuşma, akıl yürütme yeteneklerini kazanmada ve kullanmada yaşadığı güçlüklerdir. Genellikle çocuğun bilgi işlem süreçleri ve bilgiyi öğrenme yeteneğiyle ilgili bir problemle birlikte kendini idare etme ve sosyal becerilerindeki bir zorunluluğu yansıtır bu. Normal veya normalin altında bir zeka düzeyi vardır bu çocukların. Kendini rahat ifade edemez. Hareketlerde koordinasyon eksikliği olur. Yön belirlemede bozukluğu vardır. Sağla, solla, alt, üst, yukarı, aşağı, ön, ön arka kavramlarını bazen karıştırır. Lateralleşme bozukluğu vardır. Sağla solu tayin edemez. Görme algısında bozukluklar vardır. İşitme algısında bozukluklar vardır. Duygusal dengesizlikler vardır bu çocukta. Okuma bozuklukları vardır. Telaffuz bozukluğu, sesin monotonluğu, benzer sesleri karıştırırlar. Kelime, hece, harfleri yanlış okurlar. Kelimeleri unuturlar. Harf, hece, kelime atlama, ilave etme, satır atlama, bir önceki satırı okuma. Zaten bu tür çocukları ilkokul öğretmenleri daha hızlı bir şekilde teşhis edebilir. Yani diğerlerinden farklıdır çocuk. Harfleri farklı farklı yazar. Okurken farklı burada sayılan semptomları gösterir ve öğretmen şüphelenir. Aileyle bağlantı kurar. Sizin çocuğu bir gösterin der. En azından bir disleksisi var mı veya başka türde bir öğrenme bozukluğu var mı? Yani öğretmenin dikkatini çeker anne babadan önce ve direkt olarak da buna yönelik çözümler aranır. İmla bozuklukları vardır, yapı bozuklukları vardır, yazarken harfleri ters çevirme vardır. Tabii bir iki şeyle olmaz ama bunların bir birikmesi lazım, fazlalığı lazım. Bunlar da bilimin geldiği noktada teşhis edilebiliyor ve değişik tedavi süreçleri de var. Öğrenme güçlüğü olan öğrencinin normal zeka düzeyine sahip olmaması nedeniyle ve öğretmenin ek bir yardım almadan bu öğrencilere eğitim sağlaması gerekebileceğinden aşağıdaki gibi durumlara dikkat edilmeli. Öğrencinin düzeyine göre öğretim olabilir. Yönergelere açık yer verme ve öğrencinin sınıfta yerleştirilmesi buna göre yapılabilir.
Bir diğer grubumuz özel gruplarda görme engelli çocuklar. Tabii görme engellinin tanımı engelin durumuna göre yapılır. İki şekilde yapılıyor bu. Kör olanın olarak adlandırılan bütün düzeltmelere rağmen iki gözle görmesi 1/10'dan daha aşağı olan ve eğitim, öğretim çalışmalarına görme gücünden yararlanması mümkün olmayanlar. İkincisi de az gören olup bütün düzeltmelere rağmen iki gözle görmesi 1/10 ile 3/10 arasında olan ve özel bir takım araç ve yöntemler kullanmadan eğitim, öğretim çalışmalarına görme gücünden yararlanması mümkün olmayanlar olarak yani ölçülüyor. Bu tamamen görmeyenlerin ayrı okulları var zaten. Bizim buradaki kaynaştırmada söylemeye çalıştığımız kısmi görme engelli olanlar. Snellen kartı denilen ekranda gördüğünüze benzer kartlar var. Bu kartları E harfini koymuşlar ve E harfini sağa sola yukarı aşağı bakacak şekilde yerleştirmişler. Görme keskinliği ölçülen kişilerin E'lerin kollarının hangi yöne baktığı söyleniyormuş. Bu tabii göz doktorlarının ölçümleriyle bu çocuğun görme derecesi tespit edilebiliyor. Bizi ilgilendiren tabii bu konuda sınıf öğretmeni veya diğer öğretmenler neler yapabilir? Sınıfta normal öğrenciler zaman zaman görme engelli olan öğrencilere rehberlik yapabilirler. Ancak bu rehberlik öğrenciyi çok fazla bağımlı kılmamalı. Bütün bu engel grupları ile ilgili genel bir şey söyleyelim. Amaç bunları kendi hayatlarında bağımsız olarak devam edebilecek düzeyde bir eğitim sağlamak. Yoksa bir ömür boyu birilerine bağımlılık yaratmak değil. Görme engelli öğrencileri eğitirken bireyselleştirilmiş öğretim yapılmalı ve onlara ekstra zaman ayırmalı. Görme engelli öğrencileri yazı tahtasını ve diğer materyalleri rahat görebilecek şekilde ön sıralara oturtabilir. Yani çocuğun, bunu da yine sınıf öğretmenleri teşhis edebilir. Bazı öğrenciler tahtayı göremediğini söyler veya yazamadığını, öğretmen de şüphelenir. İkinci sınıfta, birinci sınıfta daha küçük bir çocukken yanına gider bakar ki diğer arkadaşı yazmış ama bu yazamamış. Şüphelenir, bir hipotez geliştirir, araba bu çocuğun gözünde bir şey var mı diye ön sıraya getirir. Ön sırada yazabildiğini görür ve aileyle bağlantı kurar. Bir bakar ki çocuk birinci sınıfta gözlüğe ihtiyacı var. Öğretmenin teşhisi bu konularda önemli. Görme engelli öğrenciler ön sıralara oturtulabilir çözüm olarak. Öğretmen tahtaya yazı yazarken yazdıklarını yüksek sesle de okuyabilir. Basit bir öğretim tekniği. Tahtaya öğretmen bir cümle yazdığında, bir şey şekil çizdiğinde bunu yazarken seslendirebilir. Dolayısıyla sınıfta görmesinde kusuru olan öğrenciler daha rahat bir şekilde mesajı alırlar.
Sınıftaki normal öğrenciler not tutarken tuttukları notların bir kopyasını görme engelli öğrencilere verebilir işbirliği çerçevesinde. Görme engelli öğrenciler diğer öğrencilerin katıldığı her etkinliğe katılmaları cesaretlendirilebilir. Eğer bu olanaklı değilse ek etkinlikler de verilebilir. Ödev ve buna benzer çalışmalarını tamamlayabilmeleri için ek zaman verilir. Çünkü bunların bir kusuru var. Bundan dolayı diğerleriyle eşit olamaz. Bunların zamanı biraz daha fazla olacak. Görme engelli öğrenciler için özel eğitim materyalleri alınmalı, hazırlanmalı. Okunması gereken materyallerin Braille alfabesiyle yazılması ya da bunların kasete, CD'ye, MP3'e okunması sağlanmalı. Buna benzer çeşitli yöntemler. Yani özetle şunu söyleyeyim. Engelli kişinin neredeyse öğretmen o noktaya biraz daha pozitif ayrımcılık yaparak o engelini kaldıracak, o engeli yok edecek şekilde eğitim öğretimini ve sınıf yönetimini ayarlamalıdır. Evet, bu konu devam edecek. Şimdilik bu ilk videoda burada duruyorum. Devamındaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.